Selam. Bugün normalde yaptığımdan çok daha farklı, aslında yine arkadaki belirli bir teksti okuduğum, ancak öyle editiyle çok uğraşmayacağım ve konu olarak da diğer videolarımdan farklı görünecek podcast'imsi bir video ile karşınızdayım. Konu başlıktan da görüldüğü üzere video oyunları ve sanat hakkında. Terry Eagleton'ın Türkçe'ye edebiyat olayı olarak tercüme edilmiş kitabını okuyordum ve orada bahsedilen belirli ölçütlerin uzun zamandır kafamın içinde muhakemesini yaptığım video oyunlarının sanat olup olmadığı meselesine kısmen cevap verebileceğini düşündüm. Eser, Eagleton'ın, ki Eagleton konu hakkında dünyadaki sayılı isimlerden biridir, sanatın, altında da edebiyatın bir tanımının yapılıp yapılmayacağı hakkında sorularından ve kısmen cevaplarından ibaret. Şimdi biz de video oyunlarının sanat olup olmadığını soruşturuyorsak en başta sanatın ne olduğunu tanımlamamız gerekir. Eagleton kitaba Ortaçağ skolastik geleneğinden kalma realistler, nominalistler tartışmasıyla başlıyor. Realistler belirli tümellerin gerçek olduklarını savunurlarken nominalistler ise tümellerin gerçek olmadığını, yalnızca soyut kategorilere koyulmuş adlar olduklarını iddia ediyorlar. Şimdi iptidai derecede anlatmaya çalışacaksak, nominalistler bir tikel ve somut olan insanın benim ya da herhangi bir insanın gerçek olduğunu savunurlarken insanlık gibi tümel, belirli tikellerin davranışlarının birleşip oluşturduğu bir sınıfın varlığını reddediyorlar. Ya da kırmızı tümelini düşünün. Kırmızı tümeli içinde tikel olarak kırmızı bir gülü de barındırabilir. Birbirleriyle alakaları olmamasına rağmen ortak noktaları renk olan kolum kesilince akacak olan kanı da. Nominalistler böylesine soyut kategorilerin yalnızca isim, gerçekte var olmayan şeyler olduklarını iddia etmişler. Şimdi bunu sanata getirdiğinizi düşünün. Sanatta bir tümel, gerçekte bulunmayan ama bahsettiğimiz, sözünü de bol bol ettiğimiz bir şey. Ama peki sanatta tıpkı kırmızı tümeli gibi tüm sanat eserlerinde ortak olan bir şeylere sahip bir kategori mi? Eğer ki bir sanat kategorisinden bahsediyorsak tüm sanat eserlerinde ortak olan şey nedir? Bu nominalist düşüncelerle sanatın olmadığına, ortak hiçbir şeyin bulunamayacağına kadar varabiliriz. Ancak tabii ki de bunun eleştirileri mevcut. Eğer dünyadaki tüm her şeyi tikel olarak inceleyeceksek işin içinden hiç çıkamayacak bir hale gelebiliriz. Ama video oyunları bazında konuşacaksak her video oyunu kendi başına tikel haliyle incelenebilir. Ama buradan sonuç neyin sanat olup olmadığının bilinmediği olur. Eagleton tabii ki de kitapta belirli kuramlardan bahsetmiş. Mesela onlardan biri Wittgenstein'ın aile benzerlikleri kuramı. Her ne kadar edebiyat için geliştirilmemiş olsa da edebiyat kuramcıları bunu sanatı, edebiyatı açıklamak adına kullanmışlar. Bu kuram, tümeller altındaki tikellerin her biri tümeli destekleyecek ortak özelliğe sahip olmasının gerekmediğini savunur. Mesela Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Zeynep ailesinde herkes sarı saçlı olmayabilir. Ahmet ve Mehmet sarı saçlılardır. Mehmet ile Ayşe uzun boylulardır. Ahmet ile Fatma kısa boylulardır. Ahmet ile Zeynep kısa saçlılardır. Zeynep ile Fatma aynı yaştadırlar. Bu durumda herkes birbirine benzeşirken herkes aynı olmuyor. Bu kuram kısmen nominalist bir bakış açısından kaçmak adına kullanılabilir. Ancak görmenizi istediğim şey video oyunlarının sanat şerefine nail olmasındaki en büyük sorunun sanatın bir tanımının yapılamıyor oluşu olduğu. Bunu bir cebe atalım. Neyin sanat olup olmadığı kimsenin otoritesinden gelen bir karardan ibaret değil. Ama peki ya mesela Entel Feridun neyi sanat olarak sayıyor? Neye tiyatro diyor? Büyük ihtimalle siz izleyicilerin de merak ettiği şey video oyunlarının sanatı kategorileştiren bu özelliklere sahip olup olmadığını görmek. Eagleton kitapta insanların bir şeye edebiyat derken 5 özelliği varsaydıklarından bahsetmiş. Bu 5 unsur şunlar: kurmaca, ahlaki, dilsel, faydacı olmayan ve örnek oluşturmak. Yazar devamında tüm bu gereksinimlerin kendi içlerinde aslında bir tanım oluşturmaya uygun şeyler olmadıklarını teker teker açıklamaya girişmiş. Ama bizim orayla şu anlık işimiz yok. Şimdi bunları hakikat sayalım. Hatta gelin her ne kadar bu özellikler edebiyat için kullanılmış olsa da biz video oyunlarının önemli bir kısmını kırpıp bambaşka tartışmalara gebe olacaklardan ziyade edebiyata yakın olanları, yani Microsoft Flight Simulator, yalnızca grafik oynanış sağlayan oyunları terk edip hikaye odaklı, romana ya da sinemaya yakınlaşan oyunlara odak alalım. Peki ya edebiyat, kurmaca, ahlaki, dilsel, faydacı olmayan ve örnek oluşturan bir şeydir tanımını yapabileceğimiz bir evrende video oyunları sanat olabilirler mi? Kurmaca olurlar. Ki hikaye odaklıları ele alırsak kurmacadırlar zaten. Ama kurmaca olup edebi olmayan, sanat olmayan şeyler de vardır. Mesela televizyondaki reklamlar da kurmacadır. Orhan Pamuk'un Kara Kitap romanı da kurmacadır. Metal Gear Solid de kurmacadır. Video oyunları kurmaca olmaya olurlar. Ama bu koşul ne kadar gerçekçidir o tartışılır. Ahlaki atlarsak dilsel olma meselesinde video oyunları biraz daha farklılaşabilir. Dilsel derken biçim burada söz konusu. Oyunlar ise farklı biçim özelliklerini barındırabilirler. Dil konusunda bir visual novel her biçimi barındırabilir. Çünkü roman kadar özgür bir platformun içindedir. Ayrıca elektronik ortamda olan video oyunları kendi biçimlerini, farklı anlatım özelliklerini de geliştirebilirler. Faydacı olmamak ise sanırım bir kategori olacaksa video oyunlarını diğer türlerden daha fazla kırpacak, filtreleyecek unsur faydasızlıktır. Çünkü video oyunları 20. yüzyılın ikinci yarısında büyük ölçüde liberal dünyada teknolojinin, bilgisayarların koynunda doğup doğumundan hemen sonradan itibaren üreticisine para, tüketicisine ise escapism sağlamaya başlamış, kültür endüstrisinin sinemayla beraber büyük bir temsilcisi haline gelmiş bir türdür. Oyun dünyasının hiçbir zaman bir bold alayı olmamış. Video oyunlarının markette satılan cipsten ayırt edilemeyecek ürünler olmaması gerektiği savunulmamış. Marx'ın özel mülkiyetin maddi Tüm değerlerinden arındırıp yalnızca tüketilmesi gereken unsur haline getiren korkunçluğunu bahsederken henüz doğmadığından bahsi edilmemiş bir tür. Böylelikle video oyunları istedikleri kadar edebi olsalar, dilsel olsalar bile faydacı oldukları sürece alışveriş listesinin yazıldığı bir kağıt parçasından farklı görünmüyorlar. Tabi bu her oyun için geçerli değil. Hepimiz indie oyun oynuyoruz, değil mi? Yapımcısı tarafından bedava sunulan ve içerik olarak escapism'le alakasız Yumenikki'nin kim faydacı olduğunu savunabilir ki? Veya şu an aklıma gelmeyen diğer indie oyunlar. Gerçekten faydacılıkları kesin olarak tanımlanabilir mi? Video oyunları eğer ki sanat, bahsettiğim tanım ise roman gibi, film gibi, şiir gibi sanat olabilecek koşulları sağlıyor. Çok çetrefilli bir tür oluşu, farklı işler yapma derdindeki oyun severlerin diğer türlerinkinden daha fazla ezildikleri, oyun severler tarafından da çok önemsenmedikleri bir türden ziyade onu içeride dar ama tutkulu bir kliğin oluşmasına olanak sağlıyor. Bugünlük bu kadar. 7 ay sonraki videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla.